Tamam Selin. Tamam şimdi olmaz. Bırakma kendini, bırakma.
Selin, ne oldu? Ay. Selin iyi misin?
Değilim. Dayanamıyorum artık.
Tamam bir gel, gel bakayım bir otur şuraya.
Ne dedi sana o? Ne yaptı da bu hale getirdi? O değil. Ben sebep oldum bu hale gelmemize. Yoksa bu noktaya gelmezdi olaylar. Üf, kırk tane yalan söyledim ya.
Ne yalanı? Selin'cim doğru dürüst anlatır mısın?
Saçma sapan bir sürü şey yaptım. Onun yaptıklarına bir şey diyecek yüzüm kalmadı.
Ne yaptı ki?
Kızlar, hadi içeri girin ne olur. İki dakika yalnız kalayım.
Ama Selin konuşsaydık ha?
Lütfen gidin.
Merve, tam yalnız kalsın biraz. İçerideyiz biz, tamam mı?
Hoş geldiniz.
Canım, ne oldu sana böyle? Ay ne kadar güzeldiniz. Niye böyle pat diye celallendiniz?
Azmiye, ben bir çuval inciri berbat ettim sandım. Ama aslında işte yani başından beri of ya ben ne kadar aptalım ya. Hala kendimi suçluyorum. Ben yalan söyledim diye böyle davranıyor sanıyordum. Halbuki yalan söyleyen kendisi.
Kim yalan söylüyor? Demir Bey mi? Aa, hiç sanmam. Ha, yani hangi konuda sana niye yalan söylesin ki?
Alara ile ilişkisi var. Resmen ikisinin arasında bir şey var. Ama sadece müşterisi gibi davranıyordu. Karşısındaki kırılır mı, üzülür mü?
Ah sen kırılmışsın.
Hay Allah. O kadar kötü mü durum şimdi?
Azmiye ben her şeyi mahvettim ya. Bin tane yalan söyledim. Şimdi ben hangi yüzle yalan söylediği için ona kızabilirim ki?
Ay Selin bir sakinleş. Beni bir dinle. Bak güzelim. Demir Bey'i kaçırma planlarını sen başlatmadın mı? Operation Çita falan filan. Tamam. Ama kaç haftadır bitsin diyorsun, bırakalım diyorsun. Seni dinlemiyorlar bile. Neden? Çünkü bilmiyorlar. Ah bir bilseler.
Neyi bilseler?
Sen Demir Bey'in gitmesini istemiyorsun.
Aman. Giderse gitsin ya. Ben Paris'e gitmelerinde değilim ki.
Aa, ne Paris'i?
İşte Alara ile Paris'e gidiyor. Bir de aramızda bir şey yok diyor.
Ay sen o yüzden kızdın. Alara ile gidecekler diye. Ama o iş içindir. Ay yok, aralarında bir elektrik olsa ben hissederdim. Bak ben böyle şeyleri anlarım, şak diye anlarım.
Aman ya. Varsa vardır. Bana ne?
Ay Selin, sen kafan karışınca hiç sen olmuyorsun. Ay bir kendine gel, toparlan. Bak ben aşağı iniyorum, kahve yapacağım. Sen de kendine geleceksin, tamam mı? Bak çok belli ediyorsun. Tatlım çok belli ediyorsun. Nefes. Hadi. Hadi.
Neyi belli ediyorum ya? Of, hayret bir şey.
Şirketi kurtardı, bizi kurtardı, beni aileme karşı kurtardı derken yumuşadı tabii Demir Bey'e karşı. Gardını düşürdü.
Hayır, bu adam Selin'i ağlatacak kadar ne söylemiş olabilir ki ya?
Vallahi onu bilmiyorum. Ama ben seni daha önce hiç böyle görmedim.
Selin nerede şu an? Ha, niye yanına gitmiyoruz?
İstemiyor.
Geldim arkadaşlar.
Selin, ne oldu, iyi misin?
Değilim. Ama Demir Bey yüzünden değil. Bizim yüzümüzden.
Selin, öğrendim yoksa her şeyi?
Hayır. Bir şey öğrenmedim. Ama öğrenecek. Ben anlatacağım her şeyi. Dayanamıyorum artık.
Selin, bunu yapamazsın. Hepimizi yakarsın.
Ama ama ben yapamıyorum. Bittim ya. Benim sinirlerim kaldırmıyor artık. Tamam biliyorum. Operation Çita'yı ben başlattım. Ama ben bitiriyorum artık lütfen. Gizli toplantılar, yalanlar, planlar olmasın.
Selin, senin sinirin bozulmuş. Ama ne olduğunu en azından söylersen bize belki...
Yalanların bedeli çok ağır Burak. Tamam. Demir Bey'e hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama yalan da söylemeyeceğim artık. Benim daha fazla yalan kaldıracak gücüm kalmadı.
Burak, canavar müşteriyi ara, İptal et. Lütfen.